Almanya'nın farklı şehirlerinden, farklı şehirlerinden Düsseldorf'a toplanmış tüm kardeşlerime, tüm vatandaşlarıma aşkınız, sevdanız, ahde vefanız için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ta oralardan, Almanya'dan, ana vatanınızdaki, baba ocağınızdaki demokrasiye, istikrara, seçimle gelmiş hükümete, özellikle de bu kardeşinize sahip çıktığınız için, gönlünüzle, kalbinizle Türkiye'ye sahip çıktığınız için, dualarınızla bizleri bahtiyar ettiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Avrupa Türk Demokratlar Birliği U E T D'ye bu güzel buluşmayı tertip ettiği için ayrıca şükranlarımı sunuyor, başarılar diliyorum. Keşke bugün aranızda olabilseydim. Keşke bugün coşkunuzu, heyecanınızı, aşkınızı ve sevdanızı orada, Düsseldorf'ta gönül gönüle, yüz yüze hissedebilseydim. Bakmayın aramızda mesafeler olduğuna, bakmayın aramızda ekranlar olduğuna. İnanın bütün kalbimle, bütün hissiyatımla, bütün muhabbetimle şu anda oradayım. Şu anda yanınızdayım. Şu anda sizinle birlikteyim. Sizinle beraberim. Türkiye'de hükümetimize, partimize, demokrasiye karşı başlatılan çirkin gösterilerin ardından hamdolsun dünyanın birçok şehrinde destek gösterileri yapıldı. Kuala Lumpur'dan New York'a, Lahor'dan Londra'ya, Üsküp'ten Berlin'e, Cezayir'e kadar İstanbul'da, Kayseri'de, Samsun'da, Erzurum'da milyonlar onların desteklerini aldık. Almanya'da, Düsseldorf'ta tercih şu an özlemin, muhabbetin, kucaklaşmanın ne olduğunu çok iyi bilirsiniz.
İnanın bizlere de burada kendi vatanımızda, kendi toprağımızda ecdadımızın, şehitlerimizin emaneti olan kendi ülkemizde on yıllar boyunca gurbeti yaşatmak istediler. Üstad Necip Fazıl'ın deyimiyle bizi öz yurdunda garip, öz vatanında parya yapmak istediler. Yıllarca değerlerimizi aşağıladılar. Yıllarca inançlarımızı hor gördüler. Yıllar boyunca tercihlerimizi, seçimlerimizi, arzu, talep ve beklentilerimizi yok saydılar. Demokrasiyi kendileri için bir imtiyaz görüp bizi çoban diyerek, köylü diyerek, hatta koyun diyerek, bidon kafalı diyerek, makarnacı, kömürcü diyerek edepsizce aşağılamak istediler. Şu anda da yaptıkları, yapmak istedikleri işte sadece budur. Sandık sonuçlarını hazmedemeyenler, demokrasiyi içlerine sindiremeyenler, sokakları işgal ederek, yakarak, yıkarak, yağmalayarak, milleti tahkir ederek sonuç alabileceklerine inanıyorlar. Camilerimize, başörtülü hanımlara, dindarlara, tüm değerlerimize, tüm kutsallarımıza saldırarak akıllarınca bizi hizaya getirmek istiyorlar. Aralarına medyayı, sosyal medyayı, Avrupa'daki Türkiye hazımsızlarını alarak barbarlıkla, vandallıkla netice alabileceklerini zannedebiliyorlar. Hiç endişeniz olmasın. Türkiye eski Türkiye değil. Millet ülkesine, hükümetine, demokrasisine, geleceğine çok güçlü şekilde sahip çıkıyor. Milletimiz oldu bittilere, çirkinliklere, çirkefliklere artık geçit vermiyor. Sadece Türkiye'nin seksen bir vilayetinde değil, işte Almanya'daki gibi dünyanın her yerinde vatandaşlarımız, akrabalarımız, kardeşlerimiz demokrasiye yürekten sahip çıkıyor. Türkiye ekonomisiyle büyürken, dış politikasıyla dünyanın her yerinde hakkı ve haklıyı savunurken sahip çıktığınız sürece biliniz ki demokrasiye hiç kimse el uzatamayacaktır.
müddetçe hiç kimse Türkiye'ye zarar veremeyecektir. Siz gönülden dualar ettiğiniz müddetçe Türkiye üzerinde hiç kimse operasyon yapamayacaktır. Her birinizin gönül huzuru içinde ülkenizde gurur duymasını özellikle rica ediyorum. Vatanınızla gurur duyun. Bayrağımızla iftihar edin. Pasaportumuzla, mavi kartlarımızla, mensubu olduğunuz milletle, ait olduğunuz ana vatanımızla gururlanın. Sizin desteğinizle, sizin hayır dualarınızla biz burada yirmi birinci yüzyıl mutlaka ama mutlaka bir Türkiye yüzyılı olacaktır. Bu vesileyle gelişmeler inanıyorum ki şu anda Düsseldorf'umuzda ne düşünüyor diye bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Burada kısa öz olarak yetmiş yıla yakın otokratik rejimle idare edilmiş bir Mısır'da bir yıl önce halkın iradesiyle ortaya çıkan bir idare vardı. Ve Mürsi yönetimi sandıkta halkın iradesiyle tecelli ederek Cumhurbaşkanı olmuştu. Bir yıl tahammül edemediler. İçeriden ve dışarıdan. Ne yazık ki halkın genelinin takdirleriyle ortaya çıkmış olan bu Cumhurbaşkanına karşı hep birlikte yüklendiler. Dünya ekonomik ambargo uyguladı. Sadece Katar ve Türkiye bu süreçte Mısır'ın yanında yer aldı. Şunu unut. Biz darbelerle gelen yönetimlere eyvallah edemeyiz. Şunu unutmayın. Biz halkın iradesine saygı duymayanlara saygı duyamayız. Çünkü biz Türkiye'mizde bunun bedelini çok ödedik. Mısır'daki kardeşlerimizin de aynı bedeli ödemesini istemiyoruz. Bizim Mısır halkına karşı sevgimiz sonsuzdur, sınırsızdır. Şu andaki sorun darbe yönetimiyledir. Ve darbe yönetiminin yanında olanlar varsa şüphesiz ki bizim de onlarla demokrasi anlayışımızda farklılığımız olduğu çok açıktır.
Bu noktada biz demokrasi anlayışımızı onların takdirleri istikametinde yönlendirmeye de mecbur değiliz. Kardeşlerim, ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken Mısır'daki gelişmelerin halkın iradesi istikametinde bir an önce gerçekleşmesi beklentimizdir. Muhabbetiniz, ahde vefanız için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. U E T D'ye bu güzel buluşmayı tertip ettiği için şükranlarımı sunuyorum. Emeği geçen arkadaşlarımı şu anda İstanbul'dan alkışlıyorum. Yarın gece ilk teravihini kılacağımız, ilk sahuruna uyanacağımız mübarek Ramazan-ı Şerif'in oradaki tüm kardeşlerimiz için, tüm Müslümanlar için, tüm insanlık için hayırlar getirmesini, bereket, rahmet ve mağfirete vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Dualarınızda bizleri lütfen unutmayın. Dualarınızda Mısır'da darbeye karşı onurlu bir mücadele veren kardeşlerinizi unutmayın. Dualarınızda dünyanın mazlum, mağdur, yoksul insanlarını unutmayın. Rabbim oruçlarınızı, ibadetlerinizi kabul etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. En kısa süre içinde yeniden kavuşmak, yeniden kucaklaşmak, hasret gidermek arzusuyla hepinizi Rabbime emanet ediyor. Almanya'daki, Avrupa'daki tüm kardeşlerimize, ailelerinize, dostlarınıza selamlarımı iletmenizi rica ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.